İkinci sayfa programının bayram yayınına bağlandı Hilal Özdemir. Herkes biliyor zaten ama iki cümleyle söyleyeyim. Hilal Özdemir bu arada yani ünlü bir e, türkücü, bir dönemlerin doksanların sonlarının özellikle, değil mi Ali abi?
Evet.
Popüler olmuş. E, türküleri de çok popüler olmuş isimlerinden biri. Bir on altı yaşında.
Bir ara komşumdu. Göztepe Soyak'ta otururken komşumdu.
Öyle mi? Abi çok para kazanırlar mıydı? Çok popülerler miydi? Bir onu bize anlatsana.
Ben ikisiyle ilgili genel değerlendirme yapacağım. Bu konuda bir yazı da yazdım. Ee, evet, yani bize neyi sorgulatıyor bunlar?
Hmm, gördüm.
İkisini de verdikten sonra genel değerlendirme yapayım.
Şimdi Hilal Özdemir öyle bir şey söyledi ki ben geçinemiyorum dedi. E, bir kere Hazım Körmükçü'yle ayrıldılar on bir yıllık evliliğin ardından. beş aydır nafakasını ödemiyor Hazım. İki çocuğumun. E, dolayısıyla ben aylardır kiramı ödeyemedim. Hatta Kızılay'a başvurdum, muhtara başvurdum. Kızılay eve erzak gönderdi ve o erzak on gün yetti dedi. E, ve gözyaşlarına boğuldu. Ben inanılmaz etkilendim. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Ee, bunu izlediğim gün Hilal Özdemir ağladı, ben ağladım. Yani böyle karşılıklı Hilal'le ağladık sanki. Ee, bence bir ünlünün, sen ne diyeceksin bilmiyorum ama bir kadının çıkıp da bunu e, anlatabilmesi kolay bir şey değil. Bir, bir ikincisi beni çok etkiledi. Biraz bundan bahsedip sonra Yeliz Yeşilmen'e geçelim mi abi? Ne diye, ne diyorsun?
Ya şimdi bu çok boyutlu bir şey. Hilal Özdemir e, Türkiye'de belli bir dönem ciddi ölçüde popüler olmuş, e, dünya kadar konser veren bir türkücü. Şimdi onun bugün e, kendine ait bir evi olmaması, kirada oturuyor olması, çocuklarına bakacak durumda olmaması başlı başına bir e, sorun, yanlış kariyer yönetimi. Maalesef şöhret olanların çoğu bunu ilelebet, e, bu çeşme, bu musluk akacak diye düşünüyor. E, yarını düşünmüyor. Geleceğine yatırım yapmıyor. Geleceği için e, bir kenara bir şey atmıyor. Şimdi Hazım Körmükçü ile evlendi. İki tane çocukları var. Hazım Körmükçü bugün ne iş yapar? Seslendirme sanatçısı ve tiyatrocu.
Hı.
Para kazanabilir mi şu anda? Kazanamaz. Ne kendi evini geçindirebilir, ne nafakasını ödeyebilir. Ya zaten e, para kazandığı zaman da o nafakayı herhalde çok zor ödüyordur. Şimdi bizim toplum olarak kızlarımızı yetiştirirken, hayata hazırlarken e, eksik bir şey yapıyoruz. Yani e, kollarına altın bilezik vermek yerine iyi bir koca bulsun, e, yırtsın gözüyle yetiştiriyoruz kızları. Evet, iyi bir koca buldu ama yırtamadı.
E, e, kolunda altın bilezik de vardı. Türk Halk Müziği sanatçısı. Hatırlarsan e, Aile Gazinosu programında Gönül Yazar falan filan çıkmışlardı. Orada Hilal Özdemir de vardı o kadroda. Ama yani o kadronun sekiz sanatçı var içinde. Seyyal Taner var. E, şu anda aklıma gelmiyor. E, Semiha Yankı var. Ersan Erdura var. Gönül Yazar var. E, Varoğlu var. sekiz Türkiye'nin tanıdığı isim. doksanların, seksenlerin, yetmişlerin yıldızları. O kadronun toplam maliyeti seksen bin lira. Yani bir yerde program yaptırmak istiyorsan yani kişi başı beş altı bin lira alıyorlar demektir. Taş çatlasın. Herhalde Gönül Yazar on bin alıyorsa ötekiler beş bin lira, altı bin lira. Ee, bu paranın bir kısmı kuaföre, güzellik uzmanına, şuna buna kıyafete gider. Elde var sıfır. O kadar sirkülasyon olmayınca. Şimdi demek ki siz şöhret olduğunuz zaman <clears throat> üretim yapacaksınız. Üretim yaptıkça e, talep göreceksiniz. Talep gördüğünüzde kazandığınız parayı bir kenara atacaksınız. Gayrimenkul alacaksınız. Günümüzün starları dikkat etmek hep yatırım yapıyorlar gayrimenkule.
Aynen.
Geleceğe. Ya bu çok önemli bir şey. Bu şöhret çünkü e, popüler kültür, evet göz önünde olan onlarca isim oluyor ama çark sürekli dönüyor, başka onlarca isim geliyor. Ötekiler o kadar bundan yararlanamıyor. Şöhret var ama para yok.
Hı. Tam bunu diyecektim abi. Ya şöhret geldiyse ama para gelmediyse. Yani biz biliyoruz ki dünyada adaletsizlik üzerine kurulu ve şöhretler dünyası da öyle mi? Yani biri şu kadar kazanırken herkesin kazancı aynı değil. Herkes popüler, ünlü oldu diye çok kazanıyor manasına mı gelir? Yani şunu düşündüm ben. Acaba Hilal Özdemir hayatı boyunca kazandıklarıyla sadece işine yatırım yaptı ve gününü geçirip ihtiyaçlarını mı karşılayabildi de bir yatırım yapamadı?
Şimdi tabii bunu muhasebesini tutmuyorum ama Hilal Özdemir on yıl bu ülkede on yıl on beş yıl e, türkücüler arasında on tane türkücü varsa veya beş tane türkücü varsa biri oydu. Hatta e, daha modern, daha çağdaş, e, yani diğerleri daha folklorik dururken o daha sarışın, daha kentli, daha şehirli duruyordu. Dolayısıyla daha farklı bir yerdeydi. Ben yani en azından elli metrekarelik bir ev alacağını alacak kadar para biriktirmesi gerektiğini düşünüyorum. Ciro yaptığını düşünüyorum. Ve hedefinin olması gerektiğini. Ama hedefi o değilmiş demek ki. Ee, yani şimdi bazı insanlar da gayrimenkule yatırım yapmayı sevmiyorlar. Ya dünyada yapılan araştırma şunu gösteriyor. <clears throat> A B plus gayrimenkule yatırım yapmayı çok fazla düşünmüyor. Bunun yerine gezmeyi, e, kültüre yatırım yapmayı düşünüyor.
Hı.
C D grubu, yani bizim gibiler önce başını sokacak bir ev peşindeler. Ya bunu herkes yapabiliyor mu? E, düzenli bir geliri olanlar yapabilirler. Ya bugün Türkiye'de e, çok ucuzda da konutları satıyor devlet. Ha, şansın yoktur, çıkmaz sana. Ama düzenli bir gelir şart hepsinde. Herkesin düzenli geliri var mı?
Nerede?
Olmayabiliyor. Herkes ev sahibi olmak zorunda mı? Değil. Herkes ev sahibi olsa kiraya verilen evler boş kalır. Ama şu bir gerçek ki e, yani Hilal Özdemir bileziği, altın bileziği var. Bir konservatuvarda, bir okulda müzik hocalığı yapabilir, özel ders verebilir. Ama misyonu e, Hazım Körmükçü'ye iki tane çocuk doğurup onu büyütmekse e, yani günün birinde bu sistem çöküyor maalesef.
Evet. Ben abi tam şeyde bunu düşündüm. Haluk Levent e, sağ olsun Hilal Özdemir'e de Haluk Levent yetişti. Yani bu kadar müzik sendikaları var. Ne bileyim Hilal Özdemir'e iş verebilecek insanlar var. Ben bir taraftan üzüldüm bu desteğe. Nedenini söyleyeceğim ama önce Haluk Levent'in paylaşımı gelebilir ekrana. Ya da ben de buradan okuyabilirim. Ee, hah, ve sanatçı dostumuzun toplam yirmi beş bin T L'lik ihtiyaçlarının tamamını Burak Banu çifti karşıladı. Herkes sıkıntıya düşebilir. Bizler Hilal Özdemir'i çok seviyoruz. Şu günler zor günler, dayanışma lazım dediler diyor. Ve Burak Banu siz ne kadar güzelsiniz böyle ya diyor. Yani onlar yardımcı olmuşlar. Ahbap severler.
Evet.
Ahbap destekçilere.
Evet. Bu Burak Banu sarı çizmeli Mehmet Ağa bunlar. Yani Allah rızası için yapılan bir yardım. Burak Banu'nun soyadı yok mu?
Hı.
Var. Ama vermediler. Verselerdi şey, bunun etiketleyip e, kullanırdı Haluk Levent.
Evet.
Demek ki ya ona gelene kadar müzik dünyasında o kadar çok insan var ki şarkıcılar arasında bilhassa tak diye yüz bin lira gönderebilecek ama e, neyse.
İşte ben de buna şaşırdım abi. Birincisi yirmi beş bin T L ki asla küçümsemiyorum. Mutlaka kirasını ödemiştir falan. Ama bence para yardımından da ziyade Hilal Özdemir gibi bir sanatçıya keşke bir iş imkanı olsa. Gerçi pandemi günleri, olağanüstü ekstra günler yaşıyoruz ama e, Haluk Levent'e kadar sahip çıkması gereken çok kurum, kuruluş olmalı mıydı falan aklımda pek çok soru var yani. Öyle söyleyeyim. Evet. Hazım Körmükçü hiç cevap verdi mi e, diye çok merak eden var. E, aslında bir cevap verdi bir gün önce bu yaşananlara. E, onu da getirelim istersen ekrana. Şöyle Esma-i Hüsna'dan, yani Allah'ın doksan dokuz isminden birkaçını seçerek bunları paylaştı. Altına da amin yazdı. Ne yazıyor burada? Et-Tevvab, Et, El-Gafir, El-Hasip, El-Vekil, El-Kafi, El-Rezzak, Es-Selam, El-Mümin, Es-Serü. E, bunların totaline baktığımızda bir şey söylüyor aslında. E, ne söylediğini bu esmaların anlamına bakarak buldum. Söylememi ister misin abi?
Lütfen.
Et-Tevvab şu, e, tövbe ettim, sana dön. Çok kısa manalı. Esmaların çok uzun manaları var ama ben burada çok uzun zaman alamayacağım için lütfen affınıza sığınıyorum. Birer cümleyle hepsini özetledim. Benim anladığım şu. İlk esma ile diyor ki tövbe ettim Allah'ım, sana döndüm. El Gafile diyor ki günahları örten sensin. İnsanların arasında rezil olmaktan beni sen kurtar. El Hasip esmasıyla diyor ki e, bütün gizli ve açık yaptıklarımı bilen Rabbim yine sensin. Hesabını gören de sensin. Yani benim içimi dışımı sen bilirsin Allah'ım diyor. El Vekil esmasıyla diyor ki sen her şeye vekilsin. E, ben her şeyi sana bıraktım diyor. El Kafi esmasıyla diyor ki sen her şeye yeterli olansın, kafi olansın ve koruyansın ve e, yarattıklarının rızkına da kefil sensin diyor. Yani benim anladığım şu abi, diyor ki sen içimi dışımı, şu an paramın olduğunu olmadığını sen biliyorsun ama rızkı veren de sensin. Ben sana yöneldim, sen beni rezil olmaktan kurtar Allah'ım diyor. El-Rezzak'la diyor ki e, tüm varlıkların ihtiyacını karşılayan sensin, yine bir rızık esması. Es-Selam'la da diyor ki selamete çıkaracak olan da sensin Allah'ım. Ve en sonunda Es-Semi seması da diyor ki Rabbim her şeyi duyan ve işiten sensin, beni de duy. Bence çok manalı e, bir paylaşım. Bilemiyorum sen ne düşündün?
Şimdi tabii işin iç yüzünü bilmiyoruz. Yani dışarıdan baktığımız zaman Yani normalde biliyoruz ki tiyatrocularda birçok alanda olduğu gibi pandemi sürecinde işsiz, gelirleri yok, sıfır. Başka bir sosyal güvencesi geliri var mı bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki ben e, çok çocuk sevmeme rağmen e, tek çocukta kaldık. Yani ikimiz de çalışıyorduk. Ekonomik olarak e, ikinci bir çocuğu e, dünyaya getiremedik. Besleyemeyiz, yetiştiremeyiz. E, yani ona kaliteli bir yaşam sunamayız diye. Ya şimdi e, siz biliyorsunuz ki böyle bu işin e, bu tiyatroculukta ve oyunculukta bu işin yarının garantisi yok. Yaşlandıkça da gelir düşüyor. E, hal böyleyken bir çocuk dünyaya getirdiniz, arkasından bir tane daha getirdiniz. Yani e, Allah rızkını verir demek e, başka bir şeydir. Yani doğada seyrediyoruz, bütün canlılar e, doğurduklarını belli bir yaşa kadar beslemekle yükümlü. Allah bu meziyeti veriyor. Hiçbir tanesi Allah'a dua etmiyor. Allah'ım sen rızkını ver diyor. Öğretiyor, getiriyor. Yani bu balıklardan tut kuşlara, bütün yırtıcı hayvanlara böyle. Ya biz de insanlı olarak yarını düşünmemiz lazım. Yani şimdi evet şu anda başka biriyle beraber başka bir hayatı var. Ama sonuçta o iki çocuk senin. O da görünmüyor.
Abi ilk evliliğinden de bir kızı varmış bu arada. Üç çocuğu var aslında. O çocuğu ne halde, ihtiyaçları var mı? Onu da araya sokmuş olayım. Bir çocuğu daha varmış.
Yani bakabileceğimiz kadar çocuk dünyaya getirmeliyiz. Felsefe bu olması lazım. Ben Allah rahmet eylesin Vehbi Koç şeye gitmiştik, bir e, kampanyası vardı. E, onun vakfı, Türkiye Eğitim Vakfı mıydı galiba? E, Türkiye Eğitim Vakfı'ydı. E, yani bakabileceğiniz kadar çocuk bana sıkı sıkı tembihledi. E, dedi ki oğlum bak, yani bakabileceğin kadar çocuk. Hayat yorar seni. E şimdi ben bunu düşünüyorsam ki ikimiz de çalışıyorduk. Yani başkalarının da düşünmesi lazım.
Ama abi be, düşmez kalkmaz da bir Allah yani. İnsan belki iyi durumdadır, bir şey olur, birden kötü olur. Ne bileyim, dünyanın da bin türlü hali var. Hani çok iyisindir diye dört çocuk yaparsın, birden iflas edersin. Ben babası iflası yaşamış biri olarak biliyorum. Ya bazen de her şey planlanamıyor ya.
Gayet tabii ki. Ama yani e, adımlarını da insanların kontrollü atması, yani e, ya insanlar, çiftler niye e, Yani neyse çok şeye gitmeyeyim.
Evet.
Yani evli çiftler istese senede bir çocuk yapar. Böyle bir fiziki durum var. Niye yapmıyorlar?
Üstelik dünyanın en güzel şeyi dediğin gibi ya.
Evet. Ben istemem, istemez miydim Yağız'ın bir kardeşi olsun, e, sıkılmadan yaşasın, iki üç kardeşi olsun.
<gasps>
Herkese tavsiye ediyorum. Diyorum tek çocukta kalmayın. Tek çocuğun e, yaşadığı sıkıntılar da var, yaşattığı sıkıntılar da var. Ya ben bunu düşünüyorum. Ben Allah'a şükür e, bir yerlere yatırım yapıp e, iflas edecek bir riskim de yok. Ama Allah korusun yani öbür gün hasta olurum, gelirim sadece emekli maaşına kalır. Bir şey olur. Anlatabildim mi? Yani biraz da e, empati yapmak lazım. Hiç kimseyi kınamıyorum. Ne Hilal Özdemir'i ne Hazım Körmükçü'yü.
Hı hı.
Ama e, bugünün gençleri evlilik yaparken, çocuk doğururken e, biraz da yarını düşünmeleri lazım. Çalışırken de harı vurup harman savurmadan biraz yarına yatırım yapmaları lazım. Bu e, ikinci emeklilik de olabilir. Yani böyle yatırımlar da olabilir. İlla ev almak şart değil.